Biliyorum. Bey kızıyım diye benden çekiniyorsun. Ama beni de sen gibi bir genç kız olarak gör ve benden çekinme, tamam mı Fatma? Bayram. Bayram sana bir haber iletmemi istedi.
Bayram mı? Benim ondan bir ilgim yok.
İlgim yok diyorsun ama gözlerin tam tersini söylüyor. Adını duyduğunda bile bakışların değişiyor. Kaldır başını Fatma. İnsan sevdiği için utanmaz. Bayram seninle konuşmak istiyormuş. Akşam 8'de seni çay kenarında bekleyecekmiş.
Yok. Yapamam. En son konuştuğumuzda başımıza gelmeyen kalmadı. Hem onun...
Ama bunda ne senin ne de Bayram'ın bir suçu yok ki.
Yok, yapamam.
Fatma, aşk her zaman son bir şans hak eder. Eğer kalbinde Bayram'a ait küçücük bir zerre bile varsa, sadece o bile bu konuşmayı hak ediyor. Bayram'ı seviyorsan gidip konuş onunla.
Niye anlamıyorsun Mahmure? O Hüsnü yılanının soyuyla benim oğlumun işi olmaz.
Sen öyle diyorsun ama.
Aması maması yok. İki cihan bir araya gelse benim cesedimi çiğnemeden kimse o Fatma'yı Bayram'ın koynuna sokamaz. Hem zaten Bayram da yapmaz bunu. Babasının hasmıyla beni dünür mü edecek? Yapmaz Bayram.
Peki Bayram'ın Fatma ile kuytu köşelerde buluşup konuşmasına ne diyeceksin ahretlik?
Ana! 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 Ana!
Oğlum dur, bu ne hal oğlum? Dur. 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 Oğlum dur, delirme yine acele. Yüzümü gözümü salya içinde bıraktın yine. Anlat insan gibi ne anlatacaksan hadi söyle.
Hüsnü Kaya ananı da al. Yarın Fatma'yı istemeye gel dedi ana.
Anne, şu Fatma'nın ettiklerini burnundan getirmek için bir yol düşün ne olur gözünü seveyim. Kız niye gülüyorsun?
Sen ananı tanımamışsın da ona gülüyor. Ben Fatma'nın bohçasını çoktan dürdüm bile.
Nasıl yaptın kız anne?
Baban Haceli'ye gel Fatma'yı iste dedi.
Hadi canım.
Sus kız.
Babamı nasıl razı ettin?
Sen ananı ne sandıydın? Yanına mı kalacaktı o?
Annem benim. Oh, içimin yağları eridi. Haceli'ye gelin gitsin de görsün o.
Aa, sen niye kalktın Hüsnü? Doktor sana yat istirahat et dinlen demedi mi?
İyiyim ben Remziye, iyiyim, bir şeyim yok. Az bir işim var da sana onu haber vermeye geldim.
Baba.
Heh.
Kamuran Bey'le ne konuştunuz?
Sana ne? Ne konuştuysak konuştuk. Sen kendi işine bak.
Şerife, bu Fatma ile Haceli işini kimse duymayacak, tamam mı? Ağzına diline mukayyet ol. O Hikmet cadısıyla Elif duyarlarsa işimize taş koyarlar, haberin olsun.
Sen merak etme. Tek bir kelime bile alamazlar.
Ya ana. İşte öyleyken böyle oldu. Tabii buldu benim gibi bir damadı. Kaçırmak istemedi tabii koskoca Hüsnü.
Ya ya. Kaçırmadığı iyi olmuş.
Ya Irazcı ana. Sizin de bu güzel müziğe denk gelmeniz ne güzel oldu ya. Bakarsınız çift dediğini yaparız ha. Olmaz mı? Ya vallahi da billahi da çok güzel olur ama. Ana çift dediğini demişken. Zahidem nerede, evde değil mi?
Yok, hava almaya çıktı biraz dolaşmaya.
Heh. Kız ana. Hem çifte düğün yaparsak masraflar da biraz az olur değil mi? Necip Bey'den de iki tane araba istedik mi? Yani rica ederiz. Gelin arabası. Bir tanesi benle Fatma'ya, bir tanesi de Zahidem'le Bayram'a. Bir de bu arabaların önüne şey koyuyorlar ya bu hani böyle küçük ya gelinlikli bebek, gelinlikli bebek. Ha, ondan da koyduk mu? Kız Ayşe çok güzel olur değil mi kız?
<laughs> Evet, çok güzel olur valla.
Yerlerin en güzeli.
Eğer Bayram benim olmazsa Ne aldığım nefes ne de yediğim ekmek helaldir. Bayramın olmazsam, onun olmazsam yaşamak artık haramdır bana.
Bak Ömer. Şöyle etrafına iyi bir bak. Şöyle havayı da bir ciğerlerine bir çek. Oh. Toprak. Bu koku var ya Ömer, bu koku. Bu koku adama yaşadığını belli eder, biliyor musun? Bak şimdi. Şurada bir ağaç var ha. Te oradan şuraya kadar hep babanla ikimizindi, biliyor musun? Necip Bey'in babası bizim babamıza vermiş. Ondan da Allah rahmet eylesin bize kalmış. Bir gün baban çıktı geldi, ben dedi payıma düşen toprağı satacağım, buralardan gideceğim. Oğlum yani bu bize babamızdan kalan tek miras, yadigar. Yapma etme dedim, tövbe dinletemedim. Bayramın babasına, düşmanımıza, yani toprağımızın düşmanına tam kendi payına düşeni satacağı sırada yetiştim. Elimde avucumda ne varsa sattım, savdım, istediği parayı denkleştirdim, avucuna saydım. Toprağımızı düşmandan kurtardım.
Niye yaptı ki bunu?
İşte ben de aynı soruyu sordum. Niye yapıyorsun oğlum bunu dedim. Niye düşmanımıza toprağımızı satmaya kalkıyorsun dedim.
Ne dedi peki?
İyi para veriyor dedi.
Para için mi yaptı bunu?
Şimdi Ömer, senin babandır tabii, benim diyeceğim şeyler zoruna gidebilir ama senin babansa benim de kardeşim be oğlum. Benim sırtımı verebileceğim tek dayanaktı. Dayanağımı da kardeşimi de aldı. Gitti şehrin şatafatına daldı.